Evet sevgili öğrenciler, bugün üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf en yakın yüzlüğe yuvarlama konusunu anlatacağız. Geçen hafta en yakın onluğa yuvarlamayı öğrenmiştik. Ne demiştik? Demiştik ki doğal sayılar üçüncü sınıfta birler, onlar ve yüzler olmak üzere üç basamağa ayrılır. Birler basamağı eğer bir, iki, üç, dört ise bunu sıfır yapardık. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise bunu on yapıp onluğa ekleyip en yakın onluğa yuvarlıyorduk. Şimdi en yakın yüzlüğe e, yuvarlamayı öğreniyoruz. Şöyle sileyim şunu. Doğal sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarken birler ve onlar basamağının ikisine bakacağız. Birler ve onlar basamağının ikisine bakacağız. Eğer birler ve onlar basamağı elliden küçükse, yani küçüktür elli ise, birler ve onlar basamağının da hiçbir işlem yapmadan direkt sıfır, sıfır yapıyoruz. Burada yüzlük dediğimiz kavram yüzler basamağındaki e, rakamın basamak değeridir. Yani bütün sayılar e, sıfır ile yüz, yüz ile iki yüz, iki yüz ile üç yüz arasında, üç yüz ile dört yüz arasında bulunur ve bu yüzlükler arasında hangisine daha yakın olduğunu tahmin edeceğiz. Şimdi sayılarda yüz ile iki yüz arasında yüz elli var. yüz ile iki yüz, yüzden iki yüze kadar sayarken yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz diye yüz doksan dokuza kadar sayıyoruz. Daha sonra yüzlük atlıyoruz. iki yüze geliyoruz. Burada şunu öğreneceğiz. Mesela burada verdiğimiz bir sayı, yüz ile iki yüz arasında verdiğimiz bir sayı yüze mi daha yakın, iki yüze mi daha yakın? Ya da iki yüz ile üç yüz arasında verdiğimiz herhangi bir sayı iki yüze mi daha yakın, üç yüze mi daha yakın onu bulacağız. Yani burada şunu öğreneceğiz. Ee, en yak-, e, sayıları yüzlüğe yuvarlarken birler ve onlar basamağını sıfır sıfır yapmamız gerekiyor. Şimdi burada ne dedik? Kural çok basit. Eğer birler ve onlar basamağı elliden küçükse sıfır sıfır yapıp yüzlüğü değiştirmiyoruz. Bulunduğu yüzlükte kalıyor. Eğer birler ve onlar basamağı elli ve elliden büyükse, şöyle yapalım, büyüktür, büyüktür kırk dokuzdan. kırk dokuz, elli dahil çünkü. elli ve elliden büyükse e, bunu bir üst yüzlüğe yuvarlıyoruz ve bir tane yüzlük ekliyoruz. Şimdi örneklere gelelim. Şurada benim e, üç basamaklı doğal sayılar var yazdığımız. üç yüz seksen beş doğal sayısı. üç yüz seksen beş doğal sayısında yüzlüğe yuvarlarken seksen beş doğal sayısına bakıyorum. Yani üç yüz seksen beş doğal sayısı zaten doğal olarak üç yüz ile dört yüz arasındadır. üç yüz seksen beş doğal sayısı seksen beş elliden büyük olduğu için direkt dört yüze yuvarlanır, yuvarlanır. Yani üç yüze bir tane yüzlük eklerim.
Şuraya bakıyoruz. dört yüz elli doğal sayısı elli ve elliden büyükse bir üst yüzlüğe yuvarlanır. dört yüz elli sayısı dört yüz ile beş yüz arasındadır. Şöyle yazayım. dört yüz ile beş yüz arasındadır. Ancak beş yüze daha yakındır. üç yüz seksen beş sayısı üç yüz ile dört yüz arasındadır. dört yüze daha yakındır. üç yüz yirmi sekiz sayısı üç yüz ile dört yüz arasındadır. Ancak birler ve onlar basamağı elliden küçük olduğu için kendi yüzlüğünde kalır ve üç yüze daha yakındır. yüz altmış beş doğal sayısı altmış beş doğal sayısı elliden büyük olduğu için yüz altmış beş doğal sayısı yüz ile iki yüz arasındadır yüzlük olarak ve iki yüze daha yakındır çünkü altmış beş elliden büyüktür. Kuralımız basit. Ee, birler ve onlar basamağı elliden küçükse sıfır sıfır yapıyoruz. Yani bulunduğu yüzlükte kalıyor. Eğer elli ve elliden büyükse elli dahil yüzler basamağına bir tane yüzlük ekleyip çalışmaları yapıyoruz. Şimdi iki yüz otuz üç doğal sayısı iki yüz ile üç yüz arasındadır ve iki yüze daha yakındır çünkü otuz üç elliden küçüktür. yüz yedi doğal sayısında birler ve onlar basamağı yüz yedi doğal sayısı yüz ile iki yüz arasındadır. Önce onu yapalım. Ve yedi rakamı yani sıfır yedi elliden küçük olduğu için bulunduğu yüzlükte kalır yüz. beş yüz kırk dokuz sayısı kırk dokuz elliden küçüktür. beş yüz ile altı yüz arasındadır yüzlük olarak ve e, beş yüze yuvarlanır. beş yüze daha yakındır. Yani kural basit. En yakın onluğa yuvarlarken sadece birler basamağına bakıyorduk. Yüzlüğe yuvarlarken birler ve onlar basamağına bakacağız. Eğer birler ve onlar basamağı elliden küçükse sıfır sıfır yapıyoruz ve yüzlüğe dokunmuyoruz. Bulunduğu yüzlükte kalıyor. elli ve elliden büyükse yüzler basamağına bir tane yüzlük ekliyoruz. Yani yüz ile iki yüz arasındaki bir sayıda eğer yüzler basamağımız yüz ise iki yüz oluyor. iki yüz ise üç yüz oluyor. üç yüz ise dört yüz oluyor. Yüzler basamağına bir tane yüzlük arttırıyoruz. Evet.